Kimdi o? Türkiye İhracat Verileri toplantısında konuşmuş. Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı T İ M olarak geçiyor. Mustafa Gül-, Gültepe. Mustafa Gültepe diye bir beyefendi. Ee, ben tanımıyordum. Bu haberde gördüm. Diyor ki ara zam olursa eski sarmala döneriz. Asgari ücrete ara zam yapılmasın diye de bir talepte bu şimdi. Bir de bunlar, bunlar var. Hani böyle bir talep var. Diyorum ya aslında ülkeyi bu hale getirenlerde suç. Şimdi bu beyefendiye tabii ki biliyorum hep, hepiniz kızacaksınız. Ben de kızıyorum. Kardeşim sen kendi durumun tabii iyi olabilir ama bu kadar milyonlarca asgari ücretli sekiz ay yani yılın ikinci yarısı ne yapacak bunlar? Ee, nasıl yani dayanacaklar on yedi bin T L maaşla? Ama beyefendinin baktığı tarafı şimdi hani popülist bir eleştiri yapmayayım ben. Anlıyorum onun söylediği cümlenin ne olduğunu. E, iyi de bu hale bizi kim getirdi? Ana bu sarmala niye girdik sorusu da önemli. Yoksa e, evet öyle bir kısır döngüye girdik Cem aslında. Şimdi baktığında da bir, yani işverenler de eyvah diyor. Ya bir şey olursa veremeyeceğiz. Kafasına girenler var. O godamanlar hariç. O şey genel olarak yani orta sınıf e, KOBİ anlamında falan böyle işverenler de onlar da merakla bekliyorlar. Şimdi bir zam daha gelirse veremeyeceğiz, işsizlik olacak diye. Hatta bu beyefendi söylemiş. İşsizliğe yol açar diye. Yani bir de böyle bir sorun var işte abi. Bilmiyorum nasıl çıkacağız bu işin içinden biz. Ee, garip.
Ya bir de tabii global problemler de var. Yani her geçen gün robotlar daha fazla üretimde e, pay alıyor ve insana oranla üretim e, güçleri de daha yüksek. E şimdi dolayısıyla dünyada rekabet edebilmek için robotik teknolojiye daha çok geçmek gerekiyor. Bu da işsizliği kaçınılmaz kılıyor. Hani geçen programda da söyledim, tekrar söyleyeyim. Yani bugün mesela büyük bankalar, büyük bir bankanın ortalama on bin ile yirmi bin arasında çalışanı olur. Vardır ya, on on beş bin civarı diyelim. İstese bu banka bin çalışanla da gidebilir yani çok rahat otomasyona geçebilir. Niye geçmiyor? Toplumdan tepki almak istemediği için geçmiyor. Yani olayı iki şekilde değerlendirmek lazım. Yani sadece Türkiye olarak değil. Ülkemizde zaten bir sürü hatalar üst üste yapıldı ve onların faturalarını ödüyoruz. Hatta fatura öderken bile hata yapmaya devam ediyoruz. E bir de ek olarak dünyada da çok büyük bir değişimin ortasındayız. Maalesef tam böyle tam bu değişimin göbeğinde çok kötü bir ekonomi yönetimi uygulayan bir hükümete denk geldik. Bir de böyle bir talihsizliğimiz var. E yani e, bu son beş yıl özellikle damadın ekonomi bakanı olduktan sonra hızla kasamız boşaldı ve artık kimler akıl verdiyse işte e, enflasyon pardon faiz sebep enflasyon sonuçtur diyerek bugün geldiğimiz noktada yüksek teknolojiye yatırım yapmamız gerekirken e, mesela tarım gibi çiftçilik gibi konuları konuşmamamız gerekirken şu anda yüksek teknoloji trenini de kaçırıyoruz ve bu tren öyle yakalanabilecek gibi bir tren değil. O yüzden bu sürecin sonunda işsizlik kaçınılmaz gibi duruyor.
Bir de bu E Y T'li konusunda da şöyle bir şey var. Şimdi kırk yaşında emekli oldu diyorlar. Bakın arkadaşlar, E Y T'lilerin içinde kırk yaşında emekli olanların oranı yüzde beş falan. Tamam mı? kırk beşe kadar hadi çıkalım. Onlar da yüzde onu falan oluşturuyor. E Y T'lilerin büyük bir çoğunluğu elli yaş sınırında zaten. Bu adam bugün emekli olmasa zaten seneye emekli olacaktı. Onu bilerek de zaten bunu yaptılar. Yani geçen sene bir milyon altı yüz bin E Y T'li emekli oldu. E, bir milyon altı yüz bin E Y T'li emekli olmasaydı e, zaten onun yerine bir milyon kişi zaten emekli olacaktı. Bunların bir milyonu zaten o sene emekli olacak olan kişiler. O yüzden bu bütçeye büyük bir yük değil. Ha şöyle bir durum var. Emekli maaşları şu an için göreceli olarak bütçeye yük olarak görünüyor olabilir. Ama bu da yine zamanında yanlış yapılan politikalar sonucu o çalışanların ödemiş oldukları S G K primlerinin yanlış yerlere kanalize edilmesinden dolayı S G K batma noktasına geldi. Artık bu saatten sonra şu var. Bu doğru bir şey değil ama realite bu. Olacak olan şey şu. Siz bu saatten sonra zamanında yatırdığınız primlerin parasını almayacaksınız. Çünkü o primler harcandı, başka yerlere gitti. Bu saatten sonra emeklinin alabileceği tek para şu andaki hali hazırda çalışanların ödediği primlerden gelen para. O primler de kurtarmıyor şu an. Ha bu doğru bir şey değil tabii ki ama bu saatten sonra olacak olan bu. Gelecekteki daha büyük tehlikeyi söyleyeyim. Türkiye nüfusu her geçen gün daha da fazla yaşlanıyor. Bu yaşlanmanın sonucunda şu anda iki buçuk çalışana bir emekli düşüyorken bundan yirmi yıl sonra bir buçuk çalışana bir emekli düşecek. Artık emekli maaşlarının belki adı bile geçmeyecek. O yüzden herkes mutlaka kendi emekli planını mutlaka yapsın. Yani gelecekte belki emeklilik olmayacak. Bak evrensel gelir modeli diyoruz. Bu evrensel gelir modeli hep böyle şüpheli. Yani şu anda da belki herkes evrensel gelir modeline doğru gidiyor. Çünkü asgari ücrete her yeni zam geldiğinde asgari ücretli çalışan sayısı artıyor. Çünkü mal, e, işverenler e, daha yüksek maaş veremiyor. Asgari ücrete sabitliyorlar. Yani problemler global Ferit. Yani çok yönlü ele almak lazım. Toplumun bak büyük bir çoğunluğu da bu anlattıklarımızı okuyamadığı için bu şeyden kaçış yok. Toplumsal çöküşten kaçış yok. Yani bütün dünya için geçerli bu. Küresel ölçekte ağababaları neye karar veriyorsa onlar olacak gibi görünüyor açıkçası. Yani bir de şey de var. Hadi onlar olmadı. Onun yerine ne koyacağız? Klasik kapitalizm bitti şu an. Yani bir şir- şirketokrasi dönemine girdik. Artık gelir konsant servet konsantrasyonunun had safhaya geldiği bir dönemdeyiz. Tamam, bunları kabul etmiyorsun. Dünya Sağlık Örgütü, Birleşmiş Milletler. Bunlar bir sürü şeyi yukarıdan dikte ediyorlar. Yarın daha da fazla dikte edecekler.
E bunları kabul etmediğinde de bu sefer onlar da seni kabul etmeyecek. Toplumdan tamamen, yani diğer ülkelerden soyutlanmış olacaksın. O da ayrı bir problem. Bir satranç oyunu gibi düşün bunu. Sen bir amatör satranç oyuncusun. Karşında da yılların satranç oyuncusu var. Zaten oyun mata gidiyor. Yapabileceğin hiçbir şey yok. Oyun mata gidiyor. Ha, bu saatten sonra ne yaparız? Anca G K. Yani <laughs> kendimi nasıl kurtarırım? Kendi gözümü nasıl kurtarırım? Ona bakman lazım. Onun bile, o bile eski paradigmanın bir ürünü. Yeni paradigmada G K'ya bile yer yok ama en azından hani mezbahaya giden e, ilk inek değil de son inek olmak var diyelim. Biraz ağır.
Peki şimdi bu, e, emekli ağır olsun olsun ya ağır olsun daha iyi, boş ver. E, bazen ağır olması gerekiyor. E, şimdi birazdan dolar T L kuru ile ilgili önemli bilgiler vereceğiz. Ama emeklilerle ilgili son bir e, sorum olacak. Tabii sen takip ediyorsun, biliyorsun da. Bu konuda da bir uzmanlığın da var aynı zamanda. E, nedir şimdi abi? Ben böyle net konuşalım. Hani yorum dışında biraz. Yani ne, ne olacak şimdi eğer böyle giderse? Şimdi bak, kulis bilgisini verdik. Büyük ihtimalle bir e, ara zam falan işte ya da kök maaş düzenlemesi olmayacak. Böyle giderse işler e, nedir şimdi en düşük emekli maaşı? Bir rakamları verelim yani. Ne olacak ya da memur falan durumlar nedir?
Evet, şimdi bu ay olan üç nokta otuz dörtlük bir e, enflasyon oranı var. Önümüzdeki ayda da yüzde üç civarında bir enflasyon olursa, ki bu bekleniyor, yüzde yirmi altı civarında bir e, enflasyon oluşacak. yüzde yirmi altılık bir zam alacak emekli. Memur da yüzde yirmi bir zam alacak çünkü yüzde beşlik zammı yılbaşında almıştı önden. Olacak olan bu. Şimdi yedi bin beş yüz lira kök maaşı olan vatandaş yüzde yirmi altı zam aldığında bu on bin liranın altında kalacağı için bunun maaşı zaten on bin liraya tamamlanıyordu. Bunun açısından herhangi bir şey değişmeyecek. Aslında zam almamış gibi olacak. Ama büyük ihtimalle devlet burada müdahale edecek. Çünkü bu gerçekten çok sarsıcı olur. Çünkü enflasyon durmadan devam ediyor. Yani şu anda zaten yani yeni yılda aldığı on bin lirayla şimdiki on bin liranın bile satın alma gücü çok çok farklı. Hani yıl sonuna geldiğimizde o on bin lirayla mesela şu anda e, atıyorum on, atmıyorum gerçek sekiz kilo pirzola ancak alabiliyor. bin iki yüz lira pirzolanın kilosu. E, ay, yıl başındayken e, sekiz kilo değildi, on iki on üç kilo alıyordu. Bu yılın sonuna geldiğinde beş kilo alabilecek. Düşünebiliyor musun? Bir emekli maaşıyla beş kilo pirzola alabilecek gibi. O yüzden mutlaka zam yapılması lazım. Devletin de yine bu seyyanen e, en düşük maaşı belli bir seviyeye getirmesi lazım. Bu da on bin lira üzerinden yirmi altı, yüzde yirmi altı olarak düşünecek olursak eğer on iki bin altı yüz liraya tekabül ediyor. Ben bunun on üç bin liraya yuvarlanacağını düşünüyorum. Ama her yuvarlama olduğunda da bir yukarıda emekli maaşı alan vatandaş aşağıda emekli maaşı alanla birleşiyor. Aşağıda emekli maaşı alanla bizim bir derdimiz yok. Ama yukarıdakinin ödenen primleri var. Onların hakkı yeniliyor. Mesela bazı emekliliğe yaklaşan Danışanlar geliyorlar, soruyorlar. Diyorlar ki hocam diyorlar, e, biz bu emekliliği e, askerlik borçlanması yapacağız. Tavandan mı yoksa tabandan mı yapalım? E şimdi hesaplıyoruz. Tavanla taban arasında zaten tavandan ödese on sekiz yirmi yılda ancak çıkartıyor e, şeyi, e, ödediği parayı emekli maaşı farkıyla. Bir de ek olarak e, zaten yarın mesela bir şey çıksa, bir karar alınsa deseler ki en düşük emekli maaşını on beş bin lira yaptık. E bu vatandaş zaten on bir bin lira maaş alacakken tavandan askerlik ödemesi yapınca bunun maaşı on dört bin liraya çıkmıştı. Hayda, ne oldu? En düşük emekli maaşı on beş bin lira oldu. Boşu boşuna tavandan askerlik borçlanması yapmış oldu. Bu da büyük bir e, kazık oluyor aslında vatandaşa. Ki bugün yani tavandan bir askerlik borçlanması yaptığınızda nereden baksanız dört yüz beş yüz bin lira para ödemek zorunda kalıyorsunuz. Gününe göre değişiyor. Kaç gün borçlandığınıza göre değişiyor. Yani o yüzden devlete olabildiğince az para ödemeye çalışıyor insanlar bundan dolayı, emeklilik borçlanmasında.
Evet.
Seyyanen zamdan dolayı.
Evet, hadi bakalım. Şimdi dolar T L kuru gündemi, sorularınızı sorun. E, sohbete bakıyorum chat'e. E, tabii Cem, sen Pirzola'dan örnek verince e, dikkat ettim. Aynı anda Pirzola ne ki diye e, chatte yazanlar oldu. Tabii bir taraftan da anlıyorum yani böyle trajikomik bir ortam e, oluyor. E, Pirzola, gerçekten ben de Pirzola'yı unuttum. Bu da ayrı bir şey de e, ilginç. E, hepimiz unuttuk değil mi bu kavramları? E, bir o, iki de bu
Şey var. Ya tavuk pirzola var. Tavuğun ama yani e, normal e, kuzu pirzolada e, kaburgadan alınıyor o bölge.
ha, tavuk pirzola.
E, tavukta tavuğun budunu pirzola yapıyorlar.
E, öyle oluyor maalesef diyelim. Öte yandan da bu hani şimdi zam oranları açıklanacak ya, şimdi bakanlar toplanacak işte falan filan, bir basın açıklaması falan olacak. E, başka bir izleyicimiz yazmıştı da çok güzel yazmış. Ben de zaman zaman örneği veririm. Ee, işte bir kodaman kodaman böyle işte tipler toplanıyorlar masa başında, işte sevgili basın mensupları işte e, e, oranlar şu diye açıklayacaklar ya. Hep aklıma Levent Kırca'nın skeçleri e, gelir. Yani onun var ya, Allah rahmet eylesin. Gerçekten yani adamın yaptığı skeçler e, nasıl gerçek oluyor? E, çok şu anda böyle bir hani o tarz bir program bile yok. Hani bizi böyle güldüren en azından böyle hani düşündüren aynı zamanda yok. Diyordu ya böyle bakan çıkıp basın mensuplarına. Ya diyordu bir dakika, bir dakika bana kızmayın. Bu zam değil diyor, zamcık diyordu. Zamcık. altı ay sonra zammı vereceğiz. Bu zamcık, bu ara zam falan gibi şey yapıyordu, espri yapıyordu ya. Gerçekten e, işin komik tarafı ama e, herhalde e, Temmuz ayında işte Haziran'da işte o enflasyon üç Haziran'daki enflasyon da açıklansın bakalım. Pardon şey e, Temmuz üçteki enflasyon oranı da açıklanacak. Ondan sonra artık netleşecek şey e, oranlar. Bakalım ne olacak? Herhalde Levent Kırca'nın skeçlerinde olduğu gibi ortama doğru gidiyoruz diyelim. Dolar T L kuru. Sorularınızı yazın. Bugün biraz daha interaktif e, gidiyoruz. Dolar T L kurunda bugün tabii e, Yani bir anlamda beklenmedik bir olay e, oldu. Uzun zamandır olmuyordu. Dolar T L kurunda e, kırk kuruşluk bir yükseliş gördük. kırk kuruşluk bir yükseliş gördük. otuz iki altmış seviyesinin üzerine e, çıktı. Sonra e, yayının başında bahsettiğim gibi büyük bir ihtimalle Merkez Bankası'nın müdahalesi sonucu da e, geriye düştü dolar T L kuru. Şimdi benim, benim de bu konu hakkında biraz araştırdığım bilgilerim var. E, yorumlayacağım ama önce bir Cem'le başlayalım. Ne oldu abi? Bu yükselişin sebebi nedir sana göre?
Ya herkes bu yükselişi bugün Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamaya bağlıyor ama bence onunla alakası yok. Hakan Fidan B R I C S ülkelerinin toplantısına katılacağını söylemiş. Bu çok böyle önemli bir haber değil. Doları yükseltecek bir haber de değil. Doları yükseltecek bir haber olsa bile buna izin verecek olan bir Merkez Bankası var mı? Önemli olan bu. Bugüne kadar biz ne haberler gördük? Ee, herhangi bir şekilde e, en ufak bir dolarda titreme bile olmadı. Ben o yüzden bunun piyasada yanlış okunduğunu düşünüyorum. Hakan Fidan'ın açıklamasıyla hiçbir alakası yok. Şununla alakası olabilir. Pazar günü Hatice Kolçak'la ortak yaptığımız bir yayın vardı. Orada da söylemiştim. Şimdi biz bu hafta itibariyle Haziran ayına girdik. Artık turistlerin gelmeye başladığı bir haftanın içerisindeyiz demiştim. Ve eğer dolarda bir miktar artış olacaksa o bu hafta içinde olacak, olmalıdır demiştim. Dolayısıyla bugün salı. Niye dün peki olmadı? Çünkü dün enflasyon verileri açıklandı. O yüzden bugün düğmeye basıldı. Yarın çarşamba, perşembe ve cuma. Bugünlere de dikkat edelim. Bugünlerde de yine dolarda bir artış olabilir. Bundan birkaç hafta önce, ki benim dilimde tüy bitti, her seferinde söyledim bunu. Yani birkaç hafta değil, bir hafta on gün kadar önce Mehmet Şimşek ne dedi? Önümüzdeki dönemde dedi, yakın dönemde Türk lirasında bir miktar değer kaybı yaşanabilir. Bak, bir miktar. Bu ne demek? Türk lirası, yani dolar kırk beş lira olacak demek değil. Ama e, turizm gelirleri açısından ve turizmcinin rahat hareket edebilmesi açısından dolarda bir miktar böyle bir yukarıya bir atılım olabilir. Bu da ne olur? otuz üç lira olabilir, otuz dört lira olabilir. Artık hani burada nerede durmaya karar verdilerse bunu hep birlikte göreceğiz. Bu anlamda yarın çok önemli. Çünkü yarın dolarda yine oluşacak bir yüzde birlik bir artış Perşembe ve Cuma gününün habercisi olacak. Eğer bunlar olacaksa muhtemelen devlet de zaten bununla ilgili önlemini almıştır. Nasıl almıştır? Şimdi böyle bir artış olduğunda e, kur korumalıdan çıkmayı düşünen vatandaş e, çıkmayacak, bekleyecek. Değil mi? O da rasyonel bir davranış değil ayrıca. Neden? E çünkü zaten dolarla ilgili devletin e, söyledikleri ortada. Yani yüzde iki, yüzde üç artsa dolar. Ondan sonra üç ay boyunca yine sabit kalsa e, yine sen zararda olacaksın. Ama e, tüketici rasyonel davranmaz, duygusal davranır. Orada dolardaki bir yüzde birlik bir artış K K M'den çıkışları durduracaktır. O yüzden benim beklentim şu. Eğer turizmden dolayı bu dolar artışı e, olacaksa bu yarın da devam edecek. Yarın devam ederse Perşembe ve Cuma günü de biz bu artışları göreceğiz.
Ama bu kısıtlı bir alanda gerçekleşecek. Yani belli bir e, miktara gelecek, otuz üç otuz dört lira, belki otuz beş lira. Ondan sonra duracak ve tekrardan eski politikaya devam edilecek. Buna bir devalüasyon diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü zaten teknik olarak bu bir deval-, yani Türkiye'de devalüasyon olamaz. Çünkü devalüasyonun olması için sabit kur rejiminin uygulanması lazım. Türkiye'de sabit kur rejimi uygulanmıyor. Müdahaleli da serbest kur rejimi uygulanıyor. Yani müdahaleli serbest kur rejimi ne demek? Yani seni serbest bırakıyoruz ama belli bir bant aralığında. O, ne, o da neydi mesela? otuz iki liranın altına düşemezsin, üstüne de çıkamazsın. O aralıkta tutuyorlardı. Ee, buna da devam edecekler. Önümüzdeki dönem böyle gözüküyor. Ya bir de Ferit bak, millet yani böyle izliyor insanlar da.
Peki şimdi
İnsanların refah seviyesi falan artmayacak. Bak dolar kırk lira da olsa, yirmi lira da olsa insanların refah seviyesinde bir artış olmayacak. Çünkü sistem genel itibariyle bozuk. Dolayısıyla dolardan gelen veriler, enflasyondan gelen veriler, dış ticaret açığından gelen veriler, bunların hiçbiri toplumun refahını arttıracak şeyler değil. Bunlar tamamen makro ekonomiyle alakalı olan şeyler. Toplumun refahı nasıl artar? Ülkenin milli gelirinin toplumun tabanına yayılmasıyla artar. Bununla ilgili de alınan bir önlem yok. Mehmet Şimşek'in şu ana kadar aldığı tüm önlemler vergiyi tabana yaymak üzerine. Az önce de söyledik. Yani geliri tabana yaymadığın müddetçe, hani herkesin gözü dolar kurunda falan da, yani sen şimdi bin dolar aldın bir kenara koydun. Yarın dolar kırk lira olduğunda seviniyorsun. E iyi de her şeye aynı oranda zam gelecek. O yüzden senin satın alma gücünde hiçbir değişiklik olmayacak. İnsanlar kendi kendilerini kandırıyorlar.